Değerli Temiz Akıl dinleyicileri, şimdi de Mürselat suresine geçiyoruz ve bu kez Mürselat suresiyle, evet, gönderilenler anlamına gelen Mürselat suresiyle duygu, düşünce ve davranış dünyamızı şekillendirme gayretine devam ediyoruz. Evet, Allah diyor ki, birbiri ardınca gönderilenlere andolsun. Kökünden koparıp savuran, yaydıkça yayan, böyle ay, böylece ayırdıkça ayıran, zikri yani vahyi bırakan, özür olmasın ve muhakkak uyarılması gerekenler uyarılmış olsun diye diyor. Evet, demek ki kardeşler, hani vahyin insan kaynaklı ya da uydurulmuş ya da cinlerden bir şekilde çalınıp çırpılıp insanlığa ilan edilmiş bilgiler olduğu, bugün bile ki geçenlerde okuduğumuz bir tarihçinin sayfalarında görüyoruz, kendisi Yahudi olan bir tarihçi, dinlerin, İslam da dahil tüm dinlerin insanların ütopik düşüncelerinin neticesinde uydurdukları şeyler olduğunu, yani hayal ürünü olduğunu iddia ediyor. İşte görüyorsunuz, Allah gerek kitabına, gerek peygamberlerine, gerek biz kullarına, gerekse zatına kendisi hakkında söylenecek olan, atılacak olan tüm iftiralara gördüğünüz gibi tek tek cevap veriyor. Çocukluğumda en çok duyduğum iftiralardan biri şuydu kardeşler. Ahireti yok sayanların sık sık sorduğu sorulardan biri, hiç gidip de gelen var mı? Ben Kur'an'ı on dört yaşından itibaren okumaya gayret eden bir kardeşiniz olarak okuduğumda dehşete düşmüştüm. Aa dedim, Allah bundan da bahsediyor. Çünkü Allah diyor ki orada, e, ilerleyen günlerde geleceğiz o ayetlere. Şu an hangi sureye ait olduğunu söyleyemeyeceğiz ama arat, aradığınızda, bu cümleleri yazdığınızda çok rahat önünüze çıkacaktır. Tarattığınızda Kur'an'ı. Şöyle ki onlar evet hiç gidip de gelen var mı diyorlar demiştik ya, ki mutlaka size de söyleyen olmuştur. Biz diyor Allah, onlara ölüleri kaldırıp konuştursak onlar yine iman etmezler. O zaman anladım ki ben o çocuk aklımla, o genç aklımla bile demek ki aslında mucize isteyenler inanmak için değil, reddetmiş olmak için istiyorlar. Mucizeyi karşılarında görseler bile yine de inanmayacaklar. Çünkü bunu kim söylüyor kardeşler? Yüceler yücesi, alemlerin Rabbi.
Kardeşlerim, peki niçin indi kitap, niçin Allah kullarını sorumlu tutuyor? Ayırma günü için diyor. Peki bu ayırma gününün ne olduğunu sana ne bildirdi? O gün yalanlayanların vay haline diye ekliyor. Evet, ayrılacakmış demek ki sap samandan, iyi kötüden. Kardeşler, size bir itirafta bulunmak istiyorum. Şöyle ki, eğer ahiret olmasaydı, doğrusu İslam olmak gibi, İslam'ı canı gönülden kabul edip teslim olmak gibi bir şuurda bulunmazdım ben kendi adıma. Çünkü o zaman dünyada yaşadığım haksızlıkların, dünyada gördüğüm eziyetlerin, bizzat bana, şahsıma yapılan her türlü fesadın, fitnenin bedeli burada mı kalacaktı kardeşler? Yok olup gidecek miydik? O zaman bana yapılanla yapılmayanın arasındaki farkı, adaleti kim gözetecekti? Dünyadayken istersek, mücadele edersek alabileceklerimiz var, alamayadık, alamadıklarımız ya da alamayacaklarımız var. Kısaca adaletin, insafın, dürüstlüğün, güzelliğin, ödülün yerini bulması için zaten insan hani din adına bir şey bilmese bile bir beklenti içine giriyor, değil mi? Hani istiyorsunuz ki karşılığını göreyim, istiyorsunuz ki bedeli ödensin, istiyorsunuz ki cezası çekilsin. Nitekim çalıştığımız iş yerimizde mesleğimizi icra ederken insanların özellikle eziyet görmüş, zulmedilmiş, taciz, tecavüz, aklınıza ne geliyorsa ya da savaş ortamında bulunmuş insanların nasıl gözlerinde acıyla, intikam duygusuyla ya da derin bir hüzünle, hani gözlerin içine sinmiş bir kederle, hocam ahiret olmasa insanı dünyada ne tutar dediklerine şahit oluyoruz. Böyle olunca kardeşler, elbette ayırma gününü beklememiz gerekiyor. Rabbimize olan güvenimiz, Rabbimizin adaletine olan inancımızla diyoruz.